Evet, tarih 21 Şubat 2011'di. Sıradan bir milli güvenlik toplantısı sırasında dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer ve dönemin Başbakanı Bülent Ecevit arasında bir tartışma yaşandı. Ve bu tartışma Ecevit tarafından basına açıklanınca bankacılık krizi yaşayan, zaten IMF yardımıyla ayakta kalan Türk ekonomisi yerle bir oldu. Aradan 12 yıl geçtikten sonra Başbakan Erdoğan, MHP'nin de koalisyon ortağı olduğu dönemin inceletileceğini, hatta mecliste bir araştırma komisyonu kurulacağını söyledi. Haber siyaset gündemini hareketlendirdi. Ekonomist İbrahim Kahveci bizi o günlere döndürmek üzere konuğumuz bugün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi bugünden bakınca, eskiye geriye dönüp bakınca daha net görünüyor mu her şey? Döviz krizi denildi, bankacılık krizi denildi. Perde arkasında başka şeyler var mıydı? Nasıl bakıyoruz şimdi geçmişe?
Perdenin önünde aslında bir şey yoktu. Yani perdenin önünde oynanan oyunlar çok azdı.
Hı hı.
Perdenin arkası çok doluydu. Bir kere 21 Şubat 2001 yılında yaşanan bu kriz aslında o güne ait bir kriz değildi. O kriz aslında 10 yıl önce başlamıştı. Yani 1991'de başladı o kriz. 1991'de siyasi hırs uğruna ülkeyi satacak, vatanı satacak noktaya gelmiş bir ekonomi politikaları uygulanmış. O sistemin temeli atılmış. 28 Şubat sürecinde ise o sistemi ya bu ülke gidiyor, yani bu şey giderken talan etme noktasına döndü.
Peki bu bilinçli bir seçim miydi yoksa ekonomi politikalarının öngörülememesinden dolayı kaynaklı mıydı?
Tamamen bilinçli Şirin Hanım. Tamamen 1991 yılındaki ekonomi politikalarının ne olacağını 3 yaşındaki, 4 yaşındaki çocuğa biraz ekonomi anlatın. Yani küçük çocuğa söylüyorum, ilkokul çağında bile değil, biraz bir şey anlatın. Ondan sonra deyin ki ya birisi gelecek ve bunları yapacak. Yani o çocuk bile.
Peki neydi, amaç neydi?
Hırs.
Neyin hırsı? Yani kime hırs?
Makam hırsı diyelim.
Makam hırsı.
<laughs> Makam hırsı. Tabii bu kadar basit değil yani. Bu çok basite indirgeyerek söyledim. Türkiye Cumhuriyeti'nin 1991 ile 2001 süreci 10 yıl, 10 kayıp yıl. Arada sadece 3 yıl vardır. O da Refah Yol döneminde 1995, 96, 97 ortalama büyümesi %7. Bu kurtarıyor. 3 yılın haricinde Türkiye'yi soydular. Komple soydular. Buna engel olabilecek kadrolar da 1993'te ortadan kaldırıldı. Özal dahil. Bu kadar basittir olay. Yani
Nasıl soyuldu peki? Neler yapıldı o dönemde? Yani soyuldu dediğiniz şeye neden olan şey neydi tam olarak?
şimdi küçük çaplı olaylar da var, büyük çaplı şeyler de var.
Büyük çaplılardan bahsedelim.
Yani şimdi büyük çaplılar şu, yani büyük çaplısı bir kere makam nefsi uğruna verilen ülkenin darmadağın edilmesiydi. Bu emeklilik sisteminden tutun kamu bankalarına kadar hepimizin bildiği sistem. Ama bunun arkasındaki, perde arkasındaki olaylara baktığınız zaman mesela bazı medya kuruluşlarının inanılmaz şekilde desteklenmesi, sübvanse edilmesi, birçok üst ekonomi üst kurullarında kayrılmaları, iş.
Yönetim kurullarında, şirketlerin yönetim kurullarında generallere yer verilmesi ne kadar uzuyor değil mi bu iş?
Bu ikinci adım. 28 şimdi bu 28 Şubat sürecinde oluşan şey. 28 Şubat sürecini biz çoğunlukla Türkiye'de bir muhafazakar kesime ve özgürlükleri diyeyim ben buna, bir kesim olarak da değil, özgürlükleri bilinçli olarak kısıtlayan ve bunun üzerine giden balans ayarı veren bir askeri sistem olarak görüyoruz. Hep bunu tartıştık. Aslında değildi yani. Bence 28 Şubat sürecinde balans ayarı değil, cep ayarı yapıldı. Yani 28 Şubat sürecinde herkes görüntüde tanklar yürüdü ama arkada paralar yürütüldü.
Aslında güzel bu.
Yani görüntüdeki şey bile gerçekteki durum çok farklıydı. 28 Şubat süreci bir özgürlük mücadelesi değildi. Bir soygun mücadelesiydi. Tamamen soygundu. Yani bakın çok basit örnekler verelim. Bir sürü şirketlerin kurullarında, bankaların kurullarında generaller vardı, şeyler vardı. Ya bunların dışında ben size bir olay anlatayım.
Buyurun.
Askeri bir savunma sanayinde yer alan halka açık şirket vardı. Ya bu halka açık şirketin bilgilerini spekülatörlere pazarlayan generaller vardı ya.
Evet.
Ve buradan para uman, medet uman, para kazanmaya çalışan generaller vardı yani. Yani ve
Üçüncü büyük holding haline bile geldi değil mi? Neredeyse.
yani <laughs> ama Batık Holding.
Peki şunu soracağım. Detaylara geliriz ama neden bugün böyle bir şüphe gündeme getirildi? Böyle bir araştırma
Şimdi bakın bu çok çok Başbakanımızın
haberi yani Başbakan Erdoğan tarafından dillendirildi. Ne oldu bugün, neden? Üzerinden 12 yıl geçti neredeyse.
12 yıl geçti üzerinden. Evet. Türkiye'de paranın parasal sorunlarla ilgili biraz önce ifade ettiğim 28 Şubat sürecine eğilmediğimiz gibi devamında 98, 99, 2000, 2000 mesela görüntüde balayı bir yıldır ama görüntüde 2001 krizi, bunlar hep krizli geçen yıllar ve bu yıllarda sürekli olarak dallar, meyve veren ağacın dalları kırılarak ülke soyuluyordu ve devamında da o kadrolar, o insanlar uçup gitmediler. Onlar devam ettiler. Bazı noktalarda devam ettiler. Türkiye para konusundaki sorunlarına maalesef eğilmedi. Yani bu bir yapısal sorun. Yani Başbakanımız bugün söylüyor ve bunun üzerine gidiyoruz. Ama 10 yıllık bir süreç içerisinde bu konularla ilgili yoğun mücadele veren, tam 91'den 2001'e kadar geçen o soygun süreciyle ilgili yoğun mücadele veren birçok kişinin başına, yani bunlar araştırılsın, ortaya çıkarılsın ve bu olaylar temizlensin diye mücadele veren kişilerin başına birçok olaylar geldi.
Şöyle bakılabilir mi? Aslında özetle şöyle söylüyorsunuz. Yani öyle büyük bir panik havası yaratıldı ki o dönemde, 28 Şubat döneminde siyasi açıdan bunu tartışmaya açtık, işte bununla hani yüzleşmeye çalıştık ama ekonomi kısmı işin perde arkasında kaldı.
Çok geride.
Bu yeni yeni şimdi ortaya çıkıyor.
Şimdi bu durumda kimlerin mal varlığı araştırılmalı mesela? Hani siz bu anlamda savaş verenlerden birisiniz. 10 yıl süresince yazdınız, çizdiniz. Dolayısıyla şu anda kimlerin mal varlığı araştırmalı, kimlerin üzerine gidilmeli? Hani hali hazırda bir araştırma komisyonu kurulacağından söz edilirken.
Bir kere burada şahıslar olarak baktığımız zaman yani bu bellidir. Bazı şahısların asker kökenli olsun, başka kökenli olsun, şahısların servetlerinde, şirketlerin servetlerindeki değişimler çok rahat ortaya çıkar. Ama bir başka nokta var. Sistem olarak gösterilen, yani bu bir ekonomik sistemdir diyerek gösterilen ama aslında belirli grupları ve kişileri kayıran, mesela o dönemde TÜSİAD'la MÜSİAD arasında ciddi çatışma vardı mesela. TÜSİAD'a baktığımız zaman TÜSİAD'ın geçmişten gelen sermayeleşme zemininin kamu kaynaklı olduğunu görürüz ve bunu sistem olarak bize lanse eder o dönemin medyası. Şimdi biz şahıs olarak işte Ahmet 3 lira aldı, Mehmet 3, 5 lira aldı. Bunları bulmaktan daha ziyade, daha derin, ben Sayın Başbakan'ın açıklamasında da onu görüyorum. Sistem olarak gösterilen soygunları aslında ortaya çıkarmamız lazım. Asıl büyük para orada. Asıl şey orada. Mesela faizle beraber yüksek faiz, işte 2001'de Demirbank batırıldı.
Evet.
Kim batırdı? Mesela bunun hesabını sorduğunuzda hangi bankalar Demirbank'a borçlanma piyasasında para vermedi? Merkez Bankası o dönemde nasıl kararlar aldı ve bu kararlarda hangi başka bankaların nasıl lobileri etkili oldu? 2000 sürecinde Türkiye'de faizlerin hızla düşmesini oynayan kişileri kimler nasıl sıkıştırdı? Şimdi bunların hepsi bir sistem ve piyasa olarak bize yutturuluyor. Eğer biz bunları sistem ve piyasa olarak bakmayıp olayların perde arkasında dönen dolaplara bakarsak oradaki aktörleri buluruz ve o aktörlerin bugün hala capcanlı ve sistemde aktif olarak hem kurumsal, bir nokta tamam, hem kurumsal hem de kişisel olarak, çok net söylüyorum.
Gerçeklerin
Hem kurumsal hem de kişisel olarak hala aktif olarak Türkiye ekonomisinde sinsi şekilde işlerini yapmaya devam ettiklerini görürüz.
ama isim vermiyorsunuz. Kimler bunlar desem?
Yani şimdi isim verme noktasına geldiğiniz zaman işte 10 yıllık süreçte yaşadıklarım yeter artık yani onun için <laughs> söylüyorum.
Zaten şunu
Çünkü bir sistemin sorgulanması gerekir ki ardından biz de çıkıp diyebilelim ki şu şöyle, bu böyle, şu şöyle diye. Şimdi geçmişte kapı adresine kadar verdiğimiz birçok olay oldu. Ama hiç kimse gitmedi. Yani o kapılara gidilmedi, bizim kapıya gelindi.
geç kalındığını düşünüyor musunuz peki?
Çok geç kalındı.
Çok geç kalındı.
Çok geç kalındı. Yani bu konuyla ilgili neden çok geç kalındı? Türkiye'nin hala finansal yapılanmasında Parantez açarak söylüyorum. Mesela bugün borsa 80 binlerde. Türkiye borsası. Bugün borsanın 80 binlerde değil 150 ile 200 bin aralığında olması gerekirdi Türkiye'de. Biz 80 binlerle övünmek durumunda kalıyoruz. Bugün bankacılık sektöründe kredi piyasası %10'dan %50'ye çıktı Türkiye ekonomisinde. Neden? Alternatif sistemlerin hiçbiri geliştirilmedi. Sistem aynı devam ediyor. Sadece bazı kişiler değişti. Birçok eski kişiler de maske takarak aynen devam etti. Şunu unutmayalım. İktidarlar değişir, iktidarcılar asla değişmez. Dolayısıyla iktidarcıların da değişmesi için, iktidarlar nasıl değişiyorsa, iktidarcıların da değişmesi için sistemi değiştirmek lazım. Bugün Türkiye ekonomisine baktığımız zaman mali sistem üzerine, finans sistemi üzerine ama finans ama bu ortaklık piyasası değil, bankacılık üzerine 2001 krizine giden sürecin şu anda sadece arkası sağlam. Yani sistem aynı devam ediyor. Sistemi değiştirmediğimiz sürece isimler nasıl verelim? Yani mesele bugün bakın bu konuyla ilgili şunu söyleyebilirim.
Sistem sorunu aslında.
MÜSİAD 2001 krizi sürecinde ve öncesinde çok büyük mücadele verdi. Ama MÜSİAD sonrasında durdu. Sistemsel değişim noktasında MÜSİAD mücadelesini kesti. Türkiye'de birçok kurumlar kesti.
Neden kesildi?
Niye hep başbakanı bekliyoruz? Niye her şey?
Neden kesildi peki?
Türkiye'de birçok sistem başbakan o konuya el atacak, o konuyu görecek, edecek. Nasıl gidecek başbakana? O kadar Türkiye'nin 100 yıllık sorunları çözülüyor. Yani 100 yıllık hatta daha uzun süreli sorunları çözülüyor. Bu kadar yapısal siyasal sorunları çözen bir kişinin tutup bu kadar detay sorunlarla uğraşacak ve ilgilenecek zamanı olabilir mi? Ben bunun onda birini yapsam derim ki yani yeter, benim yaptığım iş yeter.
Peki az önce söylediğiniz o gerçek aktörlerin ortaya çıkma olasılığı nedir? Çıkabilir mi bu saatten sonra?
Bunu herkes biliyor aslında.
Hı hı.
Bu ortaya çıkarılmasına gerek yok.
Yani afişe edilebilir mi, ortaya çıkarılabilir mi ve hesap sorulabilir mi anlamında soruyorum.
Herkesin bildiği olaylar. Hesap sorulabilir. Bütün mesele hesabı soracak iradenin toplumsal olarak, yani halk olarak değil, halk zaten buna hazırdı. Siyasi irade olarak, bakın biraz önce girişte VTR verdiniz. Şimdi girişteki VTR'nizde çok ilginç bir nokta var. Ne diyor orada? Başbakan ve başbakan yardımcıları çıkmış diyor ki bize kitap fırlatan Cumhurbaşkanı yüzünden biz toplantıyı terk ettik. Sonuçta ne oldu? Seçilmişler. Yani halkın direkt oyuyla, ben o gözle bakıyorum. Direkt oyuyla seçilmişler gitti, devlet devam etti. Bu kadar basit. Yani öncelik her zaman devlette oldu. Hayır, asıl olan halktır ve halkın menfaatidir, çıkarıdır.
Peki
Biz bu noktaya gelirsek bunları çözebiliriz.
söylediklerinizden yola çıkarak şunu sormak istiyorum. Bunlarla uğraşanlar hep bir şekilde uğraşıldı. Bu meseleyle uğraşanlarla hep uğraşıldı, mağdur edildi, geri planda bırakıldı dediniz. Siz ne yaşadınız spesifik olarak?
Oraya takıldım şimdi.
Yani şimdi somut olaylar olarak anlatmaya kalkarsak olayı kişiselleştiririm ama şu anlamda söyleyeyim.
Bir özet geçersek.
Mesela Türkiye'de finans sisteminin, bankacılık sisteminin bu düzeninin ve aynı zamanda ekonominin bağımlı, finansa bağımlılığı noktasında olmaması gerektiği için mesela ben spesifik olarak sermaye piyasaları ve sanayinin, Türk sanayinin gelişmesi için çok yoğun mücadele verirken bizzat sermaye piyasası kurulundan en sert tepkiyi gördüm. Yani inanılmaz şeyler, olaylar yaşadık bu konularla ilgili kendim açısından. Buna benzer, benim şahsım önemli değil. Benzer çok sayıda insan olayı yaşadı. Ama mesela bugün TMSF'yi tartışıyoruz. 2001 krizinin ürünüdür TMSF. Aslında TMSF'nin normal varlık nedeni Tasarruf Sigorta Kurumu.
Evet.
Oysa TMSF 10 yıldır varlıklarını, batık bankaların varlıklarını tasfiye etmesi gerekirken 10 yıldır hala Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birisi noktasında hala devam ettiriyor. Yani en basit örneği budur. TMSF'nin asli görevine 10 yıldır dönememiş olması bizim 2001 krizini çözmemizin yapısal olarak hala gerisinde kaldığımızı gösteriyor. Hala TMSF aktör olarak devam ediyor.
Sistem sorunlarından biri de başta bu.
Yani o açıdan diyorum ki <clears throat> biz eğer 1991'den, bak bu çerçeveyi o açıdan alıyorum. 93 ölümlerine bakmadan 28 Şubat'ı anlayamayız. Susurluğa bakmadan 2001 krizini çözemeyiz. Olay sadece parasal değil ama olay sadece siyasal da değil. Olay sadece balans ayarı değil, parasal ayardır. Yani bir bütündür.
Bir bütün.
Biz 91'den 2001'e o süreci, Türkiye'nin kayıp 10 yılının hesabını halk olarak sorduk. Onları tasfiye ettik. Ama sorumlular olarak da sorup hesabını sormazsak, bugün hala o kurumların devamında birçok şey devam ediyorsa tabii ki bunun sorgulanması sadece Başbakanımızın açıklamasıyla, bu işin üzerine gidilmesiyle kalır. Aslında bu işin üzerine çoktan gidilmesi gerekiyordu.
Geç bile kalındı diyorsunuz.
Çok daha önce gidilmesi yapılması gerekiyordu.
Söylediğiniz şeyler çok önemli, çok dikkate değer şeyler hakikaten de.